Soruyorlar bana, "Büyüyünce ne olacaksın?" Cevap veriyorum onlara, "Atatürk olacağım." Gülüyorlar bana. Diyorlar ki, sarı saçlı, mavi gözlü olmakla Atatürk olunmaz. Bazıları Atatürk olmak o kadar kolay diyor. Hepsi haklı, hem de çok haklı. Atatürk olmak bu ülkeyi, bayrağını ve milletini çok ama çok sevmektir. Atatürk olmak, cumhuriyet, vatan, bayrak uğruna seve seve can verebilmektir. Atatürk olmak bir ki yeni baştan var edebilmektir. Atatürk olmak daima ilerisini görebilmektir. Atatürk olmak, onu anlayabilmek, onun gibi düşünebilmek, yolunda yürüyebilmektir. Atatürk olmak, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Sözünü anlayabilmektir. Atatürk olmak, ne mutlu Türk'üm diyene diye haykırabilmektir. Şimdi hepinize gururla söylüyorum. Tanıyın beni. İyi bakın bana, unutmayın. Herkes duysun, işitsin. Büyüyünce ne mi olacağım? Söz! Sizlere söz veriyorum, ben büyüyünce Atatürk olacağım.